Biz bugün emek tarihimizin en derin siyasi cinayetlerinden Soma ve Ermenek maden faciasının asıl siyasi sorumlularından biri olan, asıl görevi enerjiyi güvenli ve verimli yönetmek olan fakat son zamanlarda Soma ve Ermenek facialarında gördüğümüz üzere felaket tellallığı yapan veya değişik bir soğukkanlılıkla ölümlerin sayısını açıklayan Bakan Taner Yıldız'ın yetkisindeki bir başka kurumun bütçesi üzerinde görüşmekteyiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2015 bütçesi görüşmeleri sürüyor. Mecliste konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Sakine Öz konuşmasında Soma ve Ermenek faciasının siyasi sorumlularından Bakan Taner Yıldız'ın enerji politikasını eleştirdi.
Soma Dereköy'de bulunan Dereköy torbalama tesisindeki farklı madenlerden çıkarılan kömürlerin paketleme ve nakliye işini yapan, emeklerinin karşılığını alamayan taşeron işçilerin bütçesini konuşuyor olmalıydık.
Soma'da yıl sonundan itibaren yeni bir işsizliğin ve borcun kapıya dayanabileceğini vurgulayan Sakine Öz, Ege Linyit işletmesinin taşeron kömür torbalama işçilerinin birikmiş alacaklarına, işten ayrılırken almaları gereken tazminata ve bodrolarındaki 10-15 gün gözden kaçmalarına seyirci kalan Bakan Taner Yıldız ve Faruk Çelik'e acil göreve çağırdı.
İşe gelemeyen aynı taşeron firmanın önce işçilerin izinlerinin iptal ettiği, bu da yetmediği takdirde yevmiye ile dışarıdan işçi getirdiği hakları çiğnenen işçilerin bütçesi bizim önceliğimiz olmalıydı. Ülkemizin elektrik üretimi son 13 yılda 2 kat artarken elektrik üretiminde kullanılan yerli kömürün payı düşerek %30'lardan %13'e kadar gerilemiş, yanlış enerji politikalarıyla nedeniyle MTA geri plana atılmış, ithal kömürle Türkiye'nin kaynakları heba edilmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Sakine Öz'ün bütçe konuşması sırasında bizim önceliğimiz sandıktan çıktık, sizi soyabiliriz olmamalıydı sözlerine dikkat çekti.
Bizim önceliğimiz sandıktan çıktık, sizi soyabiliriz olmamalıydı. Sayın milletvekilleri, gelelim MTA'ya.